Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aslan Brawl Stars'la birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ben böyle bayağı bir karakter çıkardım. Hemen sayalım. Nita, Poco, bu El Primo, Rosa, Jackie, Shelly, Barley, Daryl, Gus, Tara, Colt, Jesse, Penny, Piper. Piper çok kötü canı ya. Saldırısı tamam güzel de. Savunma 1, özellik 3. Allah Allah. Omega Kut diye bir şey çıktı. Çok güzel şeyler çıktı oradan. Mesela ne çıktı? Gus çıktı. Gus. Başka Penny çıktı. Raccoon Penny. Dükkana bakalım hemen. Sonra hemen savaşa gidiyoruz. Şuradan oraya. Ve devam ediyoruz. Ben hemen maça geçiyorum ve bum diyoruz. Oyun ekranımız geliyor. Tara ile girmişim. Ben karakter seçmeyi unutmuşum. Güzel, Tara da güzel. Mesela Omega Good'dan Tara çıktı ve 1-0 öne geçiyoruz. Güzel. Güzel bir skor. Yakalayın. Abi ben öyle bir şey oldum ki şeyden önce. O bir elmas kup maçında nasıl sinirlendim, nasıl sinirlendim. Ay ben ne yaptım, ay yıldız oyuncu oldum. Bu arada adım Indraptor. O rütbe altı oldu, güzel. 526 kupayız, güzel. Şuradan. Üçüncü sıralamada 1006, o Beşiktaş birinci. 1006 kupa Çınar. Atlan <laughs> Çınar. Üçüncüyüz, güzel. Güzel. Baya güzel hem de. Ve maça geç bak. Yine karakter seçmeyi unuttum. Gus'u birazcık hediye o, sonra seçeceğim. Birkaç ay sonra. Yani Gus da o kadar nadir. Lan ben ne yaptım? Ya ne güzel bir çıktım. Neyse. Bam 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 bam. Şimdi top Indraptor'da. Indraptor. Ve gol. 2-0 yeniyoruz. Yıldız oyuncu yine benim. Oha. Tekrar oyna dedim ben.
Bum diyoruz, oyun ekranımız geliyor. Abi ben niye karakter seçmeyi unutuyorum bu videoda? Süper Ronaldo. Pasını verdi şimdi Ronaldo bir vuruş ve 1-0. O nereden attı lan? Baba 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 baba. Ver kanki. Ver. Şurayı ben senin için tamam. 0. Yes, 100 savaş kazan. Görevimizi de yaptık. Şuradan şöyle büyük kutumuzu açalım. 2 yazdı. Jortingen Mortingen. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4. 3 yazıyor. Geliyor mu? Gelmiyor. Abi şu artık şuradan yıldız gücü falan çıkıyor. Nefret ediyorum. O adam ben kaça kadar gelmişim? Yuh. 27 ne oğlum? <laughs> Brawl Pass açık bu arada. Bu sıra çok az kalmış. İşte bu. Bayağı az kupa kalmış. Ben şu an istiyorsanız booster alayım geleyim. Ve arkadaşlar booster alabiliyoruz artık. Şuradan bakalım. Hemen booster'ı açtım parayla. Büyük kutuları da açalım. 3 yazdı. 4 şuradan ettiğimi verelim. Şuradan mega kutuyu açalım. Ve 6 yazdı, 6 yazdı. Acaba ne geliyor? Ve Nani! Nani geliyor! İşte bu! Nani! Destansı karakter. Ve booster'ımızı da alalım. Tak geldi. İki efsanevi karakter. Çok seviyorum iki karakteri de. Penny arttıralım şöyle. Ve Nani! Şuradan şunu alalım. Booster, booster, booster. Size booster alacağım demiştim. İstiyorsanız dostluk savaşı yapabiliriz. Gelin falan. At rengi. Bu olsun at rengi. Bu olsun. Bu. Hadi. 8 elmasımız kaldı. Ve savaş topu yapmayacağım. Ne yapsam? Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam.
Nefret ediyorum elmas kapmacadan. O yüzden çift hesaplaşma yapacağım. Bakalım nasılmış. Yeni karakter. Yeni. O Stu geldi. Güzel bir karakter geldi yanımıza. O güzel ateş ediyor la ikili. Ben çok beğendim. Bayıldım karaktere. Güzel hasar veriyor bir de. 4 kişi kaldı. Hemen şunları alalım. Tamam. Şurada bir beşlik gördüm. Bunu yapıştıralım beşliği. Şurada Minita gördüm beleşten. Şurada da bir bul gördüm. Ana niye öldük la? Ya o bul ya. Tabii öleceğiz. Bul. Şimdi Nani'ye geçelim. Nani. Ve giriyoruz. Hesabım nasıl yorumlara yazın. Oo. Ya Colt ne ya? Bok gibi karakter geldi karşımıza. Onun önünde güzel buraya da. Bu ne oğlum? MS Batur. <laughs> MS ne oğlum? <laughs> Enes Batur. Oğlum sen gerçek Enes Batur musun? Yürü git. MS Batur. <laughs> MS. Ay, onun da Enes oğlum, Enes Batur. Şurada bir tuzak gördüm. Kaçırmam. Kaçırdım lan. <laughs> 9 9 10. Üçüncü sırada olduk. Güzel. Niye şu jeton vermiyor ya? 15 sefer kazar booster. 15 düşman 2 9 düşman. 15. sezona geldik be. Aferin bize. Abi lütfen başka sezon çıkmasın. Bu karakterleri ben zor çıkardım oğlum. Girelim. Brawl Stars yapımcısı bak. 16. sezon çıkarma seni döverim. Bu karakterleri zor çıkardım. Edgar falan çıkarmıştım öbür telefonumda. Vallahi seni döverim.
İki güzel karakterim. Aa, bul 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 bul. Güzel gitti lan. Pedro. Pedro ve gol. Gel gel gel. Bum. Aa. Oğlum dur, özel gücü çok eğlenceliymiş. Pedro. Tamam. Pedro öldü gitti. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Hesaplaşma. Takım arkadaşım orada. Aa, orada El Primo SG. Çok güzel gidiyor. Bam. <laughs> Özel gücü çok eğlenceli. Aa, bir tane daha çıktı. Nita Search. Birinci olduk. Ya 6000 hasar ver olmuş. Şuradan şöyle alalım 50. Şuradan hemen görevleri yapıyorum. Tara gir diyorum ve bu arada tabletimde Jackie rütbe 10 yaptım abi. 7'den 10'a kadar getirdim, yuh bana. Hareket et lan. Nefret ettiğim karakter. Colt'tan ben nefret ediyorum abi. Tara tamam da Colt ne oğlum? Serbest bırak olsaydı Colt'u kesin satardım. %100 satardım. Yani %50-52 satardım. Oha lan! Önüme bakmıyordum. Şöyle geçiyordum. Birden önüme geldi. Orada niye patlama oldu? Nerede lan? Ah, öldürdü. Bak tam öldürüyorum, takım arkadaşı doğuyor. En nefret ettiğim şey. Hemen diyorum. Ve savaş. Colt değilmiş. Fena değil. Üf internet ya. Üf. Al abi, öleceğim öleceğim internet ya. Üf. Şurada bir şey var. <laughs> Bu arada Tara da ve Omega kutudan çıktı.
Nani mega kutudan çıktı. Gel. Nita iki taraftan sıkıştın. El Primo öldü. Abi ben burada çok güzel bir kavga kuruştum. Anam. Bir dakika. Abi niye herkes öldü? Ne güzel kavga ediyorduk. Nita neredesin oğlum? Burada. Oğlum Nita nerede? Aa, kavga var. Gençler hayırdır oğlum? Doğma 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 abi doğma. Lan bir git sen de. Oha lan 16 oldum. Abi ölüyorum. Ya oğlum hiç ölmedim ha. Normalde bir ikinci, üçüncü olurdum ama. Şu an ağzımı açtım galiba. 3, 2, 1, 0. Bu arada 2023'e giriyoruz, hayırlı olsun. 500. 560 verdi lan. Büyük kutuyu açalım. Geliyor mu lan? Bir de geliyormuş. Booster. Tamam 15 tane kazanırız abimden. 15 savaş kazanayım mı? Hadi lan. Birbirine karıştı tüm savaşlar. Ki Brawl Stars'ın indirap taraf etmiyor. Uzun zamandır video çekmiyorum. Bu video bu arada bayağı uzun oldu. Daha merak etmeyin, bitirmeyeceğim. 20 dakikayı görür bu video. Ölüyorum. <laughs> Lan çıldırmak benim hayatımı kurtardı farkındaysanız. Aga be. İkinci olduk. İkinci sıra. Tekrar oyna diyorum. 5 savaş kazanayım.
Bu karakter, yeni gelen karakter nasılmış? Yorumlara yazın. Yorumları açık tutuyorum artık. İkili geldi abi. 2 4 4 4 4 2. 3 oldular, tamam. Ben seni öldürürüm. Lan canıma bakmıyorum ki ben. Allah Allah. 4 3 2 1 0. Öldü, ben doğdum. Ay o ya, nefret ettiğim şey. 8 enerjili kişiyi yok ettim lan. Oğlum ben coştum. Benden yüksek enerjili kişileri öldürüyorum. Sen birsin oğlum. Sen kimsin oğlum? Bin enerji öldürürüz. Ve BAM! Birinci olduk. 270'imizi alalım ve bu. Hadi gelir mi? 3 yazdı ya. Ama gelebilir yüzlerde. Ya üf. Bu ne oğlum? Boş ver. Brawl Stars'ın çok geçti. Bu arada Brawl Stars'a yeni şarkılar yapacağım. Brawl Stars, Brawl Stars. Seni herkes seviyor. 1951. Asar. Yeni karakterler yakıyor. Öyle bir şeyler olacak. İkili, dörtlü, altılı yapıyor. Brawl Stars, Brawl Stars.
Poco kaçıyor. 10 kere 10. Ayrılır, gel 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 gel. Lan. Üçüncü olduk. Bir dakika geliyorum. Devam ediyoruz. Şu görüntüyü çok seviyorum. 600 kupa olalım, bitireceğim. Daha doğrusu 605. 20 olduğunu bitirdim ya. O sırada ben düşer. Ay, kıyamıyorum lan böyle yapanlara. Bu arada bunları öldürebilir iki şey olsa bile. Bir kişi kalmış. Brawl Stars FRA. Brawl Stars Fransa. Nerede lan? Oğlum doğmayın bir ya. Oo, hepsini yaptım. <laughs> Kaç veriyor? Oha, binlerde verdi. 4 açıldı. Mega kutu var yine, yes.
Evet. Mega kutu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 aç. 6. Lütfen yıldız gücü ya da şey olmasın. Ve Carl geliyor. Carl Süper Ender 5. Şunu da alayım. Bak 20 dakikada bitireceğim dedim. 22 dakika oldu. Ve bugünlük bu kadar yeter. Ve bye bye.